Malazgirt Meydan Muharebesi. Büyük Selçuklu Devleti Sultanı Alparslan ile Bizans İmparatoru Romen Diyojen kuvvetleri arasında 26 Ağustos 1071 tarihinde Doğu Anadolu'da Malazgirt Ovası'nda meydana geldi. Bu muharebe dini, milli, siyasi, askeri neticeleri ve Türk İslam tarihinin en büyük zaferlerinden biri olması bakımından önemlidir. Büyük Sultan savaş başlamadan evvel Diyojen'e elçi gönderir. Sultan Alparslan'ın heyeti 25 Ağustos 1071 sabahı Bizans ordugahında hafife alınıp hakarete uğradı. Diyojen heyet başkanına kışlamak için İsfahan'ın mı yoksa Hemedan'ın mı daha iyi olduğunu sordu. Sulh teklifini şiddetle reddedip sultanınıza söyleyiniz. Kendileriyle müzakerelerini reyde yapacağım. Ordumu İsfahan'da kışlatıp Hemedan'da sulayacağım dedi. Heyet başkanı da Diyojen'e, atlarınızın Hemedan'da kışlayacaklarından ben de eminim. Fakat sizin nerede kışlayacağınızı bilemiyorum diyerek gereken karşılığı verdi. Selçuklu Sultan Alparslan, alimlerinin ve devlet adamlarının tavsiyesiyle muharebeyi Cuma günü yapmayı tercih etti. 26 Ağustos Cuma günü askerlerini toplayan Alparslan, atından inip secdeye vardı. Ya Rabbi, sana tevekkül ediyor, azametin karşısında yüzümü yere sürüyor ve senin uğrunda cihat ediyorum. Ya Rabbi, niyetim halistir. Bana yardım et. Sözlerimde hilaf varsa beni kahret diye dua etti. Sonra askerlerine dönerek, burada Allahu Teala'dan başka bir sultan yoktur. Emir ve kader onun Celle Celaluhu elindedir. Bu sebeple benimle birlikte cihat etmekte serbestsiniz dedi. Askerler coşarak şevke geldiler ve hep bir ağızdan asla emrinden ayrılmayacağız mukabelesinde bulundular. Cuma namazından sonra başlayan muharebede Sultan Alparslan fevkalade bir taktik uyguladı. Bozkır çevirme hareketiyle Türk ordusu hilal şeklinde yayıldı. Bizans ordusunda Türklerin ok, gürz ve kılıcından kurtulanların akşam teslim olmaya can attıkları görüldü. Cengaverliğine rağmen hiçbir şey yapamayan mağrur Bizans İmparatoru Diyojen, yaralı halde bütün mahiyetiyle beraber esir edildi.